Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Benim adım Ege. Bugün sizlerle Happy Wheels'ın 6. bölümünde hatırlamıyorsam. Çünkü hep unutuyorum. 6. bölümde sanırım buradan devam edecek diye söz vermiştik. İşte devam ediyor. Hadi başlayalım. Hayır çocuğum, ölmeyeceksin. Ben seni kurtaracağım. Of. Çiçekler, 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 boost ve galiba yetersiz. Aa, ben yaşıyorum. Ben yaşıyorum. Ben yaşıyorum. Aa, yaşasın, ben yaşıyorum. Ben yaşıyorum. Ben yaşıyorum. Ben yaşıyorum. Çok komik ya. Adamın ayakları düşüyor. Aa. Aa, tamam arkadaşlar, bir dakika durduruyorum videoyu da. Telefon çaldı. Bir dakika, bir dakika. Ne yapacağımı unuttum ben. Telefon bir. Hah, dur, dur, kayıt, kayıt dur. Evet arkadaşlar, tabii ki telefona kim bakacak? O da ben. <laughs> Hayır. Neyse, devam ediyoruz şimdi. En son adamımız ölmüştü. Şimdi tamam. Hadi bakalım. Speed break. Hayır. Oh, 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 süper, süper tatlı. Oy. Adamın beyni çıktı bakın. Kalbi nerede? Kalbi çıkmamış. Ama beyni çıktı. Çocuğa bir şey oldu. Baba, baba beni kurtar, baba, baba ölme. Kan falan filan yeter. Milan. Hayır. Kendimi feda ediyorum. Of. <laughs> Oo. Beyin. Kafalar. <laughs> Sil ay ay. Minecraft sandım slash. Neyse. Wire. Oh. Wah. Çing çong çong çong. <laughs> Özleyeyim çocuğum. Bir sarsılacağım seni şimdi. Hayır. Hayır. Allah.
Hadi çık. Biraz tehlike var burada. Bay bay. Görüşürüz. Cehennem. Tabi ölürsen. <laughs> Ölmedi çocuk ya. <laughs> Of. Baksana babaya ne oldu. <laughs> <laughs> Hayır baba ölme. %19. Neyse arkadaşlar, bu da serinin sonuydu. Belki sezon 2 yaparız. Ama bir ay sonra ya da bir hafta sonra. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. İkinci sezonda görüşmek üzere.